Bülent Ersoy'u, koca divayı o galaya zombi yapıp getirmek.
Yani maymun edip çıkardıktan sonra, evet. Bülent Ersoy'un paraya mı ihtiyacı var?
Bülent Ersoy'un paraya ihtiyacı olmasa da onu da bence oraya böyle çok komik rakamlara o galanın içine getirdiklerinde hiç tahmin etmiyorum.
Türkiye Cumhuriyeti'nin divası olmuşsun. Sanat müziğinin ben tillahını bilirim, bilmem nesini bilirim, onu yaparım, bunu yaparım diyorsun.
Öyle. Evet.
Kalkıp kendini zombi kılığına çıkartıp ben onu gördüğüm zaman yapmam geliyor artık.
Son derece sanki bu işten yani büyük zevk alıyordu Bülent Ersoy. Zombi olmaktan keyifli.
Zombi diva herkese emcükliyor mudur yoksa seçici midir?
Tabii. Diyorum.
Hayatı film olacak bir kadının zombi olmaya ne ihtiyacı vardı ve ne gerek vardı yani?
Ve bir şey sana söyleyeyim, ben Divam'a yakıştı. 40 yıl sonra sinemada onu görmek, onun heyecanını, onun mutluluğunu ben görmek, galada bile gördüm yani bilmiyorum.
Ay verseydim bir but da seni de emseydi bari.
Enerjiydi.
Tövbe estağfurullah ya.
Enerjiydi. Benim kanım feda olsun Divam benim.
Hadi be.
Seviyorum seni Divam.
Sevgili izleyicilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, Magazin Bahane ile karşınızdayız. Haberler.com ekranlarında ben Gökay Kalaycıoğlu ve değerli partnerim Hakan Solaker'le birlikte bu haftaya damgasını vuran magazinel başlıkları konuşacağız. Sizler için cumartesi gününe özel çok şeker bir konu başlığı seçtik. Bülent Ersoy ve Kutsal Damacana 5 diyeceğiz. Sevgili Bülent Ersoy galaya geçtiğimiz günlerde zombi oldu ve gitti. Bakalım sevgili Hakan Solaker ne diyecek? Ben nasıl bir fikir ortaya atacağım ve yorumlarda buluşacağız. Sizler neler söyleyeceksiniz? Buyursunlar. Hakan'ım hoş geldin.
Hoş bulduk.
İlk başta bir başsağlığı dilemek isterim sana.
Teşekkür ederim.
Sevgili seyirciler, sevgili Hakan anneciğini kaybetti.
Allah rahmet eylesin.
Bir hafta programa nurların içinde yatsın ara verdik, o yüzden çekmedik. İkinci haftayı da düşündük, taşındık, yapalım mı edelim mi? Biz yayıncılar, televizyoncular en güzel motivasyonu ekrandan, değil mi?
Yani evet, evet.
İzleyicilerimizden alıyoruz. O yüzden Hakan'ı çeke çeke getirdim buraya. Karşınıza attım.
Geldik.
Bütün yorumları Hakan üzerinden yaparsanız çok mutlu olurum. Peki ne diyorsun Bülent Ersoy'un Kutsal Damacan'ın galasına zombi <laughs> şeklinde gitmesine?
Farkında mısın? İlk önce marul <laughs>
Sus. Vallahi öyle. Da.
sevmeye başladı. Fakat tebrik ediyorum. Şafak Sezer herhalde ikna etmiş. Zombi yapmaya ikna etmiş. 8 saat o makyaj biliyor musun? 8 saat.
Bülent Ersoy zaten makyajı zaten 5-6 saatten aşağı sürmüyor.
Yok, bundan önceki yaptıkları 7,5 saat. Bu 8 saat.
<laughs>
<laughs> Bak şimdi şöyle, Bülent Ersoy'un olması, Bülent Ersoy'un acaba hemen şöyle söyleyeyim.
Beğendin mi sen?
Çok öyle herkes bunu şöyle bilsin. Bir saat boyunca bir rolü yok. Onu hemen ben bunu söyleyeyim burada.
Arada gir çıktır herhalde.
Yani çünkü bir Polat Yağcı zekası bu. Sinema filmine böyle bir seri girdi ama ben sana söyleyeyim. Neden sana söyleyeyim? Bak 2007 yılında izledim mi bilmiyorum. Kutsal Damacana ilk girdiğinde 2007 yılında girdiğinde Bülent Ersoy falan yok, Şafak Sezer'e girdiğinde 627 bin yapmış.
Ha.
Hemen akabinde 3 yıl yapmamışlar. 2010 yılında yapmışlar. Kutsal Damacana İtmen diye duymuşsundur muhakkak.
Hı hı.
Bu bundan daha fazla yapmış. 817 bin yapmış.
Hı. Ben Kutsal Damacana serisini hiç izlemedim.
Kutsal Damacana 3 yapmışlar.
Rahatsız da değilim bu durumdan.
Hemen bir sene sonra yani 2011'de hemen arkasından yapmışlar. Bu tirajı görünce 827'yi gördüklerinde bu sefer de Kutsal Damacana Drakula yapmışlar. Onu da görmüşsündür. Fakat o da çakılmış 260 binde kalmış. 2063 bin küsürde kalmış. Tam 12 yıl sonra bunu Polat Yağcı ele almış. Kutsal Damacana 4'ü hatırlar mısın 2023'te?
Diyorum izlemedim diyorum. Sen her bölümü hatırladığımı savunuyorsun ama hiçbirini izlemedim ben.
İbrahim Tatlıses, Serdar Ortaç, Mehmet Ali Erbil, rahmetli Aydemir Akbaş.
Ha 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 evet, evet. Bütün sanat dünyası el ele verdi.
Hepsini oraya doldurdu.
Evet.
Onun tirajını sana söyleyeyim mi? 1 milyon 147 bin küsür yapmış.
Ha.
Peki sanatçının oynadığı rol dakikalarını biliyor musun?
Birer ikişer dakika falan.
1, 2, 1, 2, 1, 2. Bir gişe zekası harikasıydı. Ve bunu yakaladı. Şimdi buna benzer bir şey Kutsal Damacana 5. Ondan sonra vizyona girdi bu hafta itibariyle.
Peki sen soru şu, Bülent Ersoy'un bu pozisyonda ha.
Yani Bülent Ersoy'a gelelim. Bülent Ersoy'un bu pozisyonunda zombi diye düşünmeleri ve uygulamaları beyaz perdeye getirmeleri bir kere bir başarı. Bunu kabul etmen lazım. Marul'dan daha çok yakışmış. <laughs> Marul.
Ya ben Bülent
Sen düşünüyor musun? Şimdi bak marul, yeşil marul, zombi. Bundan sonra ne geliyor sence?
şöyle söyleyeyim sana bak. İşin PR kısmıyla biliyorum canım, gördüm.
Peki galaya da öyle geldiğini biliyor musun?
Direkt televizyonu değiştirdim.
<laughs> Galaya da öyle geldi.
Ya direkt televizyonu değiştirdim. Ya bak bir şey söyleyeceğim.
Televizyon niye değiştiriyorsun ya?
Abi bak bende bir huy var. Böyle Esra Erol'da.
Ya bu diva diva bu.
Ya tamam Diva Miva ne yapayım? O şimdi der misket gözlü yine konuşmaya başladı der yani.
Kesinlikle söyleyecek zaten ama <laughs>
Biliyorsun bana misket gözlü diyor. Ben Esra Erol'da, Müge Anlı'da, onda bunda böyle saçma sapan hikayeler falan çıkıyor ya.
evet, evet.
Üçüncü sayfa hikayeleri. Ben insanlardan çok ben utanıyorum bilmem öyle kafasında bardak kıran bilmem neler gördüğüm zaman hemen ben zaplar değiştiririm. Değişik bir psikolojim var benim o konularda. Ay deyip kapatıyorum hemen. Ya arkadaş Bülent Ersoy'un Hadi filme ikna ettin, hadi zombiye ikna ettin, hadi bir boşluğuna geldi kabul etti.
Ya sen Bülent Ersoy'u böyle mi görüyorsun?
Evet, bunun ben bir PR stratejisi olduğundan ve bunun güzel çalıştığında hemfikirim seninle, tamam mı?
İşte aynı şeye katılıyorum ben.
Hani bu işi yapıp da buna hayır kötü bir şey dersek ben 20 sene boyunca kendime hiçbir şey katmamışım demektir. Ama ya Türkiye Cumhuriyeti'nin divası koskoca Bülent Ersoy o gala gecesine neden o zombi kıyafeti ve kılığıyla, kıyafetiyle değil de kılığıyla getirir, makyajıyla getirirsin?
Bak şimdi.
Ha, ona ne gerek var? Yani abi Sharon Stone da temel içgüdüyü oynadı.
Onu
Elbette memleketinde onun da galası yapılmıştır. Kadın herhalde galada donunu çıkarıp milletin üstüne atmadı. Ya da Tom Cruise uçakla mı <laughs> bekledik diyor.
bekledik, bekledik, bekledik.
Tom Cruise Top Gun serisinde uçakla mı giriyor galaya?
Ya tabii şimdi sen...
Türkan Şoray Şahmeran'ı çektiğinde sürüne sürüne yılan gibi mi geldi galaya? Yani herkesin bir galada bir derli toplu bir şeyi vardı. Ya zaten Bülent Ersoy'un yıllar sonra bir sinema filminde oynaması, hani bu zaten bir ilk değil.
Peki
Bülent Ersoy'un sinemada oynaması da mucizevi bir durum değil. Kadının kaç tane oynadığı film var geçmişte. Doğru muyuz?
çok fazla yok.
Var yani yine.
Yani çatlasın 4 tane 5 tane.
Tamam var. Oyuncu yanı görüldü. O ciyak ciyak bağırdığı, bilmem ne yaptığı, ay yaptı, mayosunu attı, kürkünü sıyırdı, her şeyi var.
Var, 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 var. Herkes aklında Gülşen Bubikoğlu olan bir film var gerçi ama var ama.
Tamam. <laughs> Gördük. Tamam gördük abi, var.
<laughs> Ha, var.
Okey var. Ondan sonra Bülent Ersoy'un orada zombi olması tamam ama ben bu tarz şeylerde abi yani taş yerinde ağırdır. Sen bir divasın. Türkiye Cumhuriyeti'nin divasısın. Bu kadar hayır ya. Sen belki hayattan sıkılmış olabilirsin, benim amacım yok diyebilirsin, çok yalnız olabilirsin, yalnızlığından pişman olabilirsin, tercihlerinden pişman olabilirsin. Bu hayatta yapabilecek hiçbir şeyin kalmamış olabilir. Son Kelebek'teki yaptığı konuşmadan bahsediyorum. Çok darlanmış olabilir. Bu hayat seni çok sıkmış ve yormuş olabilir.
Onu
Hepsinde varım. Ama heyecan aramanın bin tane yolu var abi. Yani şeyle, zombi makyajıyla çıkma kameraların karşısına.
peki hiç şunu düşündün mü?
Çok gereksiz olmuş.
Koca Diva'yı, Bülent Ersoy'u, koca Diva'yı o galaya zombi yapıp 8 saat hazırlıktan sonra getirmek,
Ha. Ha. Yani maymun edip çıkardıktan sonra evet.
yani ben zombi diyeyim, <laughs> misket gözlüm, <laughs> getirmek sence kolay değil biliyorsun.
Ha. Ben yakıştıramadım. Çok yanlış buldum. Tam değil evet.
Bunun da
Müzik piyasasındaki tekelleşme onu kolaylaştırır.
yani müzik piyasasında da bir tekelleşme var tabii ki yani.
Aha.
Ama bunun altında yüksek bir şekilde tabii ki Polat Yağcı'nın maddi gücü de var.
Yani. Aha.
Yani oraya Bülent Ersoy'un paraya ihtiyacı olmasa da onu da bence oraya bir de bedel böyle çok komik rakamlara o galanın içine getirdiklerini hiç tahmin etmiyorum.
Bülent Ersoy'un paraya mı ihtiyacı var?
Onu da sana söyleyeyim.
Tamam bak ben şunu anlatmaya çalışıyorum.
Orada bir profesyonellik var.
O zaman para karşılığı herkesin bir fiyatı vardır abi.
Var yani. Sen de az çok tanıyorsun Bülent Ersoy'u.
Bak tamam bu piyasada herkesin bir fiyatı var, rakamı var.
Hayır, Bülent Ersoy'u az çok tanırsın. Yani ve o fiyatı verilmiş bence.
Tamam tamam neyse ben sana şunu anlatmaya çalışıyorum Hakan. Bak Ah, nasıl anlatayım? Nazlı Çelik sence yüzme bilmiyor mu?
Biliyor.
Heh. Neden biz Nazlı Çelik'in bikinili mayolu fotoğrafını görmüyoruz?
İstemiyor.
Çünkü o bir haber sunucusu, doğru mu?
Özen gösteriyor ve
Evet. Çeşitli
ama o haberci halkına bir saygısı var, bir duruşu var onun.
mesleklerin, tamam, çeşitli mesleklerin elle tutulmayan, gözle görülmeyen kuralları, kaideleri vardır.
Tamam. Ama sen Bülent Ersoy konuşuyorsun.
Tamam mı? Yani bak vardır.
Kadın showgirl.
Yahu abi bırak Allah aşkına ya. Senin Türkiye Cumhuriyeti'nin divası olmuşsun. Sanat müziğinin ben tillahını bilirim, bilmem nesini bilirim, onu yaparım, bunu yaparım diyorsun.
Öyle. Evet.
Kalkıp kendini zombi kılığına çıkartıp ben onu gördüğüm zaman yapmam geliyor artık. Bülent Ersoy'u gördüğüm zaman önümde ceket ilikleyip Bülent Hanım deyip bilmem ne yapıp hani elini öptürür ya.
Peki sen
Hani şey gibi, hani adam ağırlığını yitirmiş, bilmem ne yapmış, ıvır zıvır, işte Hakan Bey olmaktan çıkıyorsun, Hakan oluyorsun. İnsanlar seni gördüğü zaman şunu yapıyor yolda, yapıyor.
bu bir başarı biliyor musun?
Polat adına başarı ama Bülent Ersoy adına da yıkılmış bir, çizilmiş bir karizma.
Polat adına, Şafak Sezer adına bir başarı. Bir filmde ikna etmeleri de bence başarı.
Bu çizilmiş bir karizma.
Katılmıyorum ben tabii ona da. Yani ben katılmıyorum.
Ben katılıyorum. Çizilmiş bir karizma.
Çünkü sonuçta bir oyunculuk sergilemiş. Bu oyunculukta sen zombi olacaksın demişler. Ve bunun bedelini kaç paraysa ödemişler ve zombi yapmışlar Bülent Ersoy'u. Ona bakarsan bundan öncekinde de İbrahim Tatlıses'le oynadı, Serdar Ortaç, Mehmet Ali Erbil'i, Aydemir Akbaş zaten serinin dördüne kadar vardı.
Ben mesela Türkan Şoray'a bunu yapabileceklerini düşünmüyorum.
Herkes bunu evet diyecek şey değil. Yani sen Türkan Şoray'a zombi gel ol teklifini götürmezsin bile, yapabilir, teklif etmezsin.
Ha. Tamam, para, herkesin bir parası var ya karşılığı. Versin bakalım.
Bu biraz daha showgirl, daha çılgın ama Türkan Şoray öyle değil. Bu biraz daha Bülent Ersoy sen çılgın olduğunu biliyorsun ayrıca da yani.
Ben de diyorum ki ya Bülent Ersoy'un çılgın olması olmaması ya bu zamana
Ya bundan bir ay önce Altın Kelebek'te marul olmuş kadına konuşmuyorsun. Şimdi buna zombiyi konuşuyorsun.
yahu <laughs> abi bir şey söyleyeceğim, marul olmadı orada.
Gözünü seveyim ya. Ne oldu?
Yeşil bir kıyafet olduğu için yürüyen marula benzetildi.
Marul gibiydi işte. Tamam. Ama öyle dendi.
Ama oysa ki o özel bir tasarımdı ve o renkte bu senenin rengi.
Evet.
Bordo ve yeşil bu senenin rengi.
Aynısını siyahı da Rihanna'da vardı.
Tamam. Okey. Anladım.
Tamam.
Ama yani bu
Yani Rihanna'da siyah pancar mıydı yani?
Bülent Ersoy hani marul olarak marula bir şey yapıp da gelmedi yani kadın.
<laughs>
<laughs> Ciddiyetimi de yitiriyorum ya. Allah Allah.
Ama bak çılgın kadın olduğunu kabul ediyorsun. Bülent Ersoy'un neler yapabileceğini düşünmen lazım.
Ya matrak. Matrak.
Şöyle bir matrak aslında gönül kadını biliyor musun? Bunu Şafak Sezer ikna etmiş zaten. Hangi bam teline bastıysa, nasıl ikna ettiyse, nasıl tatlı dil kullandıysa, bak şimdi maddiyatı sonra konuşacağım.
Bence yanlış yapmış.
Maddiyat tabii ki var. Bir şekilde bu işin içine zaten sinemada oynatmak olarak kabul ettirmiş. Bir kere içeriye sokmuş onu, doğru mu?
Ben doğru bulmuyorum abi.
Hayır, hayır. Ayağını sokmuş o filme, doğru mu? Yıllar sonra.
Evet. Evet doğru.
Bu yıllar sonra dediğimde 40 yıl var mıdır?
Var tabii ki.
Hayır, 40 yıl sonra bir döndürmüş. Bir kere orayı konuşalım bir kere.
Vardır elbet.
Şimdi bir şu başarıyı konuşmamız lazım. Bunu kabul edelim. Kutsal Damacana 5'te 40 yıl sonra bir divayı bu oyuncu olarak buraya sokuyorsun. Şimdi gelelim senin zombi olayına. En zor oydu.
Zombi olması kabul ettim ben. Zombi Amerikan filminin belki binlerce çekilmiş çeşitleri. Hatta Michael Jackson'ın klibinde bile, klibi bile zombili klibi vardır. Yani dolayısıyla binlerce kez yapılmış. Herkesin zombi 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 bilmediği bir şey yok. Yani hatta Güldür Güldür'ünden tut da bilmem ne kadar işlenmiş bir karakter.
Abi bir de şunu yapmış, her yerde poz vermiş ya. Allah'ım ne yaptın ya?
Yaptırmışlar. O da yapmış.
Abi ne yapıyorsun ya?
Bak çocuk ruhlu diyorum sana.
Ya ne yapıyorsun ya?
Yaptırmışlar diyorum sana. Onu öyle yaptırmışlar, yapmış. Bir de şunu söyleyeyim. Keyfi yerinde. Sen hiç onu fark etmiyorsun. Hiç onu tartmıyorsun bak. Son derece galada hiç sıkılmadı. Galada keyfi yerinde. Galada ne dedilerse yaptı. Yanlarına gelenden bir şey demedi. Kimseye çemkirmedi. Biliyorsun sinirlidir. Son derece sanki bu işten yani büyük zevk alıyordu Bülent Ersoy. Zombi olmaktan keyifli. Yani benim zombi tarafımı görün dedi kadın abi.
Kanınızı emcüklerim dedi yani.
Emcüklerim dedi yani. <laughs> Alırım kanınızı dedi yani. Burada da kabul etmemiz lazım. Hakikaten Şafak Sezer kendi ikna ettiği için söylüyorum. Ben ikna ettim diye söyledi. Ve Polat Yağcı'nın da bence bu zekası bir şekilde maddiyat arkadan girer, hallederler. İkna olması önemli. İkna evet dedikten sonra arkadan neyse bedeli ödenmiştir, parası, profesyonel sanatçıyı konuşuyoruz. Sonuçta konuştuğumuz sanatçı 72 yaşında.
Ya 72 yaşında ve Türk müziğinin yaşayan en kıymetli, en hürmetkar ismi.
Efsanesi sonuçta. Türk musikisinin de aslında yani.
Evet, Türk musikisi diyoruz.
Öyle mi?
Yani Türk müziği bile diyemiyoruz, musiki diyoruz.
He.
Hani ne akla hizmet gittin yani, tamam çok fazla.
Artık bundan sonra Türk musikisi, artık bundan sonra Türk musikisinin zombisi de var diyebilirsin.
Aynen yani. Yani çok fazla yorum yapmayayım.
<laughs>
Benim de götümden kan <laughs> emçüklerler diye.
Bak diyecek boncuk sana diyecek ki misket gözlü.
<laughs> Aynen. Misket gözlüğü var arayın diye. Fevzi Siverek mesela nasıl isim verdi buna?
Şimdi Fevzi Siverek, yani Bülent Ersoy bir şeye karar verdiği zaman Fevzi Siverek ne diyecek ki?
Ne bileyim, mezar yerimine bile şey karışıyorlar ya.
Bir şey diyemedi. Dubleks yaptırırım dedi. Asansör koydururum dedi.
Geniş yaparım.
Ha yani Fevzi abi asansör koydu. Ne yapacak yani? Bülent Ersoy canı sıkıldığı zaman zemine basıp yukarı mı çıkacak?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Adama nasıl ikrah geldiyse Bülent Ersoy herhalde.
Ya ne yapsın ha? Bir şey diyemiyor ki şimdi.
Ben seninki geniş tutarım dedi. Ha?
Ne desin orada? Şimdi bak sen şimdi Fevzi abinin yerinde ol. Bak çok gülüyorsun. Bak Fevzi abinin yerinde ol. Şimdi bir cenazedeler. Çok dar değil mi? Ben sığar mıyım diyor ve Fevzi abi cenazeye zaten odaklanmış. Şimdi adam ne yapsın orada ya?
Evet, orada diyecek adam.
Bir cevap vermesi lazım.
Bir cevap vermesi lazım, susun dedi.
Biz seninkini daha geniş yapacağız dedi.
Daha geniş yaparım dedi.
Ben burayı daha derin yapacağız dedi. Asansöre kadar geldi iş. Yani anladın mı demek istedim? Yani onun için yani orada Fevzi abi de yerinde olmak ister misin? Yani cevap vermek zorunda ve bir şekilde onu ikna etmek zorunda. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Bülent Ersoy son zamanlarda bence bunu 5 yıldır yapıyor.
Diva herkesi.
Çok ölümü ağzına alıyor Diva. Çok alıyor.
Ey Allah korusun.
Yani devam işte yani ölüm. Ya ölüm
Zombi diva herkese emcükliyor mudur yoksa seçici midir?
tabii. Ama zombinin ölümsüz olduğunu bilmiyor herhalde. Yani zombi yaşıyor biliyorsun.
Ölümsüzlük mesajı mı verdi yani burada?
Yani tabii ben böyle devam, yani 72'den sonra zombi olursam 130'u görürüm diyor. <laughs> Emcüklüye emcüklüye.
Ben yine böyle, yani çevresinde, yanında, yöresinde olsaydım ben buna izin vermezdim.
Valla ben bir kere Kutsal Damacana 5'i Bülent Ersoy'lu olduğu için destekliyorum. İzlenmesi gerektiğini seviyorum. Çünkü 40 yıl sonra bir sinemaya döndürmüşler. Bir divayı döndürmüşler. Sen evet, sen zombi karakterini yani yakıştırmadığın için söylüyorum. Divaya konduramadığın için söylüyorum.
Aynen öyle.
Ben bir roldür, bir oyundur, bir renktir diye düşünüyorum.
Hayır, Hayatı film olacak bir kadının zombi olmaya ne ihtiyacı vardı ve ne gerek vardı yani?
Ve bir şey sana söyleyeyim. Ben Bülent Ersoy'un hayatı da film olacaksa şunu söyleyeyim. Onun hayattayken yapılmasından yanayım. Galasına, kendi galasına katılmasından da yanayım ki hayatının tamamen iyi anlatsın. Oynanmasın hayatında öldükten sonra. Oynanmasın taraftar değilim. Yani bazı insanlar evet hayatları yapılıyor. İster istemez ticaret içeriği oynanıyor içinde. Oynamıyor dememizin asla ve asla şey yok. Mesela Müslüm'ü yaptılar. Oynanmadı mı? Oynandı. Yani işte Naim Süleymanoğlu oynamadı. Oynandı tabii ki yani. Onun için yani illa birinin Allah gecinden versin. Ya işte ölsün de hayatını film yapalım. İşte ne oğlum değil. Bu efsane zaten senin. Bu diva ya. Bunlar bir senarist bundan alacağı en güzel şeyi alabilir. Hayatıyla ilgili ta başından sonuna yapı yapıp ve inanmıyorsan Türkiye'de rekor kırar.
Kesinlikle.
Filmin adı da hazır. Bülent Ersoy ve Zombiler. <laughs> Bu şaka tabii, Bülent abla hemen şey yapmasın ama ben isterim ki yaşarken kim yapacaksa bunu, ki Polat Yağcı'ya düşer. Pool Films'te girdi.
Abi bir şey söyleyeceğim. Senin ne bu Polat şeyin?
Ona düşer.
Niye ona düşüyor?
O adam
Yok mu başka film yapımcısı?
abi Polat bizim dostumuz, severiz kardeşimizi.
E tamam da bu kadar pozitif ayrımcılık yapma.
Ama
Bu ülkedeki ne güzel yönetmenler, yapımcılar var canım, Allah Allah.
var canım, bir sürü birbirinden güzel yapımcılar var ama Polat Yağcı bir güzel girdi.
Polat Yağcı'nın başarısı Polat Yağcı'ya düşer.
Ama onun başarısı.
Polat Yağcı'ya bilmem ne.
Bak şimdi ben sana 3 tane Kutsal Damacana 1, 2, 3 verdim.
Aa. He.
Üçünün toplamını 4'te bir kere de yapmış. Bu başarı değil mi sence?
Yokluktan gittiler belki insanlar. Nereden biliyorsun?
<laughs> Evet. Şimdi hedef çıtayı öyle yüksek koymuş ki şimdi 5'i de <laughs>
<laughs> Bir şey söyleyeyim. Bir şey söyleyeyim. Sana muhalif olacağım diye Polat'ı nasıl karşıma alıyorum şu an?
şimdi Kutsal Damacan'ın 5'i de hedefleri 2 milyon. Olur mu olmaz bilmem ama hedef çıta orada. Bülent Ersoy etki eder mi? Vallahi eder. Eder yani.
İyi hadi bakalım.
Yani eder. Misket gözlüm bilmiyorum.
<laughs>
Dikkat, dikkat, dikkat et.
Bana bak bir şey söyleyeyim. Sen bir Polat'tan randevu al da biz bir gidelim.
Bir gün
<laughs> Merhaba ben yeni zombi diye.
Kutsal Damacana 6'ya hazırız diye.
<laughs> Altıya evet.
<laughs>
<laughs> Emçüklemeye geldim diye.
Ama yakıştı, yakıştı. Divama yakıştı. Yani 40 yıl sonra sinemada onu görmek, onun heyecanını, onun mutluluğunu ben görmek, galada bile gördüm. Yani bilmiyorum.
Ay verseydim bir but da senin emseydi bari.
Enerjiydi. Enerjiydi.
Tövbe estağfurullah ya.
Benim kanım feda olsun Divam benim.
Hadi be.
Seviyorum seni Divam.